Arkadaşlar şimdi çıkmadan önce çocukların terliklerini temizliyoruz. Hep toz içinde kalıyor, leke oluyor.
Mama.
O yüzden sürekli böyle temizliyoruz. Bu arada dudak çatlakları için ne yapabiliriz? Bizim ailecek resmen dudaklarımız çatladı arkadaşlar. Bak Muhammed Emre'nin de öyle. Dün akşam bir tane böyle şey aldık.
Üzümlü
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nihayet güzelce arkadaşlar halımı süpürdüm. Ondan sonra ortalığı kaldırdım resmen, bir görseniz şu koltukları güzelce silkeledim. Böyle hepsini bu tarafa. Bütün koltukların arkasından şu dolabı çekip dolabın arkasından onları çekip onların altından.
Herkese selamun aleyküm ve herkese merhaba.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar bugün kahvaltıdan sonra ilk işim biraz güneşlenmek oldu. Ondan sonra çamaşırları makineye atmak olacak. Çünkü çamaşır maalesef bitmiyor. Yıkıyorum, yıkıyorum, bitmiyor. Çocuklar yine giyiyorlar, yine çıkarıyorlar, yine giyip yine çıkarıyorlar. O yüzden çamaşır bitirmek zor oluyor. Önce çamaşırla başlayayım dedim. Biraz ortalık dağınık, onları halledeceğim. Değil mi? Kızlara hazırlayacağım.
दूध तो नहीं
Ne? Kızlara hazırlayacağım, çocukları. Ondan sonra evi toparlayacağım. Yemek işine bakacağım. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
हमारे से दूल्हे क्यों लेना?
Rana'ya da dedim, Rana dedim git dedim Sakine yengenin evinde bizim halılar vardı arkadaşlar. Sadece bir tanesini yıkamıştık. Ötekilerini halledebilirsen hallet. O paspası banyonun önüne seriyoruz ya. Onu hallet. Bir de diğer halıyı hallet. Onu da odaya sereriz Rana.
Tamam olur.
İstersen ben çocuklara hazırlayayım. Çocukları da al.
Tamam.
Çocuklar da orada oynarlar. Orada çocuklar var ya. Akbar abinin falan.
Okey. Okey.
Sana ne oldu Rana?
Okey diyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet, şimdi kızlar da hazırlık başladık. El yüz falan yıkadım.
और ये कैसा बना रही? बाबा जल्दी आओ।
Wow, çok güzel güzel tokalar var ya.
बाबा मैं ये लगाऊंगी बटरफ्लाई दिल और ये
Okey. Senin yok.
Şimdi Muhammed Emre sıra sende.
खत्म।
Dün çocuklara lastikli toka aldık da arkadaşlar, tokaları yoktu.
एक मैंने लगाना है। बाबा बोलो butterfly मैंने butterfly मैंने ये शाम को पहना था ना दोनों।
Muhammed Emre gel, sıra sende aşkım. Sana ne giydirsek? Bakın yine çamaşır çıktı.
बाबा
Bakın şimdi bu kavgası oldu.
Ne oldu Muhammed Emre'ye?
Butterfly वाला आपका नहीं थी।
बाबा मेरी बात सुनो, इन्हें शाम को मेरी भी लगाई थी, अपनी भी लगाई थी।
कोई बात नहीं।
अब मैंने नहीं देना।
Bakın diyorum ben vermeyeceğim.
दो मेरी मैंने लिया था, मैंने लिया था।
अच्छा चल अंदर चलो ना। चलो अंदर हो। Evet şimdi Ariç Fatma kazandı.
Ne diyor Ariç Fatma, ben onu anlamadım.
और मेरे को नहीं ले रही है।
Muhammed Emre'nin de çoğu artık küçük oldu çamaşırları.
Tamam ya, alacağız inşallah.
Büyüdü artık çocuk. Bak.
Evet şimdi sıra Muhammed Emre de. Muhammed Emre de hazır olduğu gibi. Merhaba. Merhaba.
Rana tarak nerede?
İçeride.
Getirsene çocuğun saçlarını. Arkadaşlar şimdi çıkmadan önce çocukların terliklerini temizliyoruz. Hep toz içinde kalıyor, leke oluyor.
Mama,
O yüzden sürekli böyle temizliyoruz. Bu arada dudak çatlakları için ne yapabiliriz? Bizim ailecek resmen dudaklarımız çatladı arkadaşlar. Bak Muhammed Emre'nin de öyle. Dün akşam bir tane böyle şey aldık.
हमने
Üzümlü arkadaşlar.
खाओ।
Bu Ariç Fatma aldım biliyor musun?
Dudaklara iyi geliyormuş. Biliyorum Ariç Fatma çok seviyor öyle şeyleri, değil mi Ariç? <clears throat>
कैसा लग रही हूँ?
Apko bile değil. Ne oldu, ne oldu?
आपके भी खड़े बाल।
Hayır öyle demeyin birbirinize. Neden birbirinizi şey yapıyorsunuz? O diyor benim saçlarım daha güzel oldu, seninkisi olmadı.
खड़े बाल वाला आया, खड़े बाल वाला, उड़े बाल वाला आया, उड़े बाल वाला आया।
O diyor hayır benimkisi daha güzel oldu, seninkisi olmadı. Firoza. आपने mehndi नहीं दिखाया ना आपने?
Bak buradan bak bir oradan bak.
ये दिखाओ मेहंदी।
Bak çok kötü gözüküyor. Durun durun sırayla, Allah'ım ya Rabbim dur. Bakın arkadaşlar. Bot bir araya maşallah. Muhammed Emre onu geri ver.
मम्मा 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 देखो उड़े बाल वाला आ गया। उड़े उड़े बाल वाला।
Neyse ne bolo.
Evet arkadaşlar, şimdi Ranalar gidiyor.
Ben
Çocuklara da göz kulak ol, olur mu? Bu arada bu terlik temizleme işi her gün oluyor, böyle küçük
आपको ही
Terlik çocuklar da hazırlık yapmasın.
küçük işler. Yok canım, onu sadece bir haftada bir yapıyoruz. Manyak mısın? Tabii ki de her gün oluyor. Hadi gidin ama ya, ne yapıyorsunuz? Kaç saat oldu buradasınız? Ben de işlerimi yapacağım.
Bana biraz para ver, ben orada.
चले।
Sende para ama ben bilmiyorum para nerede. Arkadaşlar çocuklar gittiler. Ben de şimdilik şurasını toparladım. Televizyondan ilahi açtım. Makinemde zaten çamaşırım yıkanıyor. Biraz da size şuralarını göstermek istedim. Işığımız yanmıyor. Ben yakmadım ışığı. Çünkü içeriye güneş girdiği için arkadaşlar gün ışığıyla beraber gündüzün idare ediyoruz. Burada çamaşırlar var katlanacak. Bunları katlamam lazım. Burada halıyı güzelce süpürmüştüm elektrik süpürgesiyle. Ama dediğim gibi daha buralarının toplanması lazım arkadaşlar. Onun dışında mutfak. Mutfak var tabii. Mutfağı nasıl unuturum? Burada mutfak var arkadaşlar. Mutfağı halletmem lazım. Halledeceğim inşallah yavaş yavaş. Hamur yoğurmam lazım. O gün Rana yarım saatte bir hamur yoğurdu. Bugün ben de 10 dakikada sadece hamurumu yoğuracağım inşallah. Öyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Yumuşacık oldu şöyle. 2 günlük bu yetiyor bana. Şimdi de mutfağı toparlamaya geçeceğim. Çamaşırlarım makineden çıktı. Çamaşırları kurutacağım. Bu arada daha yukarıya iplik falan da, ip derken yani daha şey açmadık. Çamaşır ipi bağlamadık arkadaşlar. O yüzden zor oluyor. Sadece duvarlara şey yapabiliyorum, kurutabiliyorum. Orada da duvarda da boya çıkıyor resmen. Öyle oluyor, zor oluyor. Evet arkadaşlar, çamaşırlarımı kurutup hemen aşağıya geldim. Çocuklar da geldiler. Şimdi ekmek pişiriyorum öğlen için. Onun dışında çamaşırlarımı kuruttuktan sonra yeniden çamaşırlar attım makineye. Burada ekmek bezlerim vardı. Aslında 4 tane ekmek bezim vardı ama 2 tanesi tamamen bozulmuştu. Onları atmıştım. 2 tanesini şimdi güzelce burada kaynatacağım. Ondan sonra elimde yıkayacağım. Çamaşır daha vardı yukarıda, dün kuruttum. Onları da aldım. Çamaşırlar katlanacak daha. Ondan sonra biraz bulaşık yıkadım bu arada. Hepsi bitmedi ama birazcık kaldı, sadece az kaldı. Yemek falan yedikten sonra da işlerimi bitirmeye çalışacağım. Duvarları falan bugün temizlemek istiyorum. Şey aldırdım, kalatel. Onunla beraber çok güzel çıkıyor duvar lekeleri. Mutfak falan, işte ocak falan çok böyle parıl parıl parlıyor, parlatıcı gibi bir şey. Onunla güzel beraber böyle şey yapacağım. Telleyeceğim her yerini inşallah. Bugün yemek yapmadım. Çünkü dün yemek yapmıştım. Yemeğim vardı. Bir de yukarıdan yemek gelmişti arkadaşlar. İdare ederiz diye düşündüm. Bugün şu çamaşır işini halletmeliydim. Evet arkadaşlar, nihayet güzelce arkadaşlar halımı süpürdüm. Ondan sonra ortalığı kaldırdım resmen, bir görseniz şu koltukları güzelce silkeledim. Böyle hepsini bu tarafa. Bütün koltukların arkasından şu dolabı çekip dolabın arkasından onları çekip onların altından, bütün merdivenlerin altından, efendime söyleyeyim yatağın altından, yatağı güzelce silip süpürdüm. Bayağı bir yoruldum ama şimdi bulaşıkları da göstereyim. Bulaşıkları yıkadım arkadaşlar. Bir sürü bulaşık yeniden olmuştu. <coughs> Burada çamaşır atmıştım makineye. Onları kurumuş da onları aldım, yukarıdan geldim.
Burada süt kaynattım arkadaşlar. Yemek falan yedik bugün. Menemenle idare ettik arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Neslihan demiştin ya hani ocağı falan güzelce temizleyeceğim, duvarları temizleyeceğim diye. Arkadaşlar gerçekten öldüm bittim derler ya, ben de o kısma geldim. Çok yoruldum. O yüzden dedim daha sonra hallederim. Yani yapacak bir şey yok. Benim de canım var. Evet arkadaşlar, yani anlayacağınız ben gerçekten bittim. Ama ocağı da inşallah biraz dinleneyim, ondan sonra halledeceğim. Bu arada yemek yedikten sonra böyle bir başım döndü. Tansiyonuma sanki bir şey oldu uzun zaman sonra. Belki de söyledim diye nazar değdi arkadaşlar, bilmiyorum. Bir de ben çok çabuk nazar kapan birisiyim dermişim. Diyeceksiniz ki şimdi Neslihan abartma falan. Ama dediğim gibi işte her şeyi böyle <laughs> söylememek lazım. Nazar sonuçta var. Yani inanmak lazım. Ben de inanıyorum böyle şeylere. Neyse ondan sonra o baş dönüsüyle işte dönmesiyle beraber bütün işleri yaptım. Yemekleri işte yemek yedirdim çocuklara. Kendim yemek yedim. Ondan sonra ardından hemen ilaç aldım. Sonra evi toparladım. Sadece ocak ve duvarlar kaldı. Bütün bulaşıkları yıkadım. Bir de birkaç tabak bıçak olmuştur. O kadar. Umarım sizler de videomuzu severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Elimden geldiğince güzel vloglar çekmeye çalışıyorum. Elimden gelenin daha fazlasını yapmaya çalışıyorum. O yüzden lütfen beğeni yapın. Güzel güzel yorumlar yapın. Bu aralar hamdolsun yorumların hepsi kötü değil. Yorumların geneli iyi, iyi geliyor. O yüzden bana moral oluyorlar. Dediğim gibi videomuzu inşallah beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere.